Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ama sahte Brawl Stars. Box Simulator arkadaşlar. Bu saatte bakın ücretsiz veriyor. Ama arkadaşlar ben şimdi bir dakika. Burada hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Yani bir bok vermedi. Yani arkadaşlar tut tut bak ben arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Aşamalı ben aslında aşamalıda dokuz bin iki yüz otuz dört yaptım. Kupam on yedi bin dört yüz kırk dokuz, yani ben bayağı iyiyim yani. Şimdi nasıl yaptım? Şu rengi de full olsun yani. Perk kasıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yedi bin yedi yüz seksen altı kupasını şu yıldız seriden aldım. Star yıldız seri. Oğlum yıldız seri öldü. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ee, varsayılan ünvanı seçim anlatacak zaman yok mu? Türünün tek örneği. Bence anlatacak zaman yok da siz de bir söyleyin arkadaşlar. Benim Todiz ama yalan. Çünkü bir tane de o lazımdı, yapamadım. Yapamıyorum ben. Bugün yüz elli istiyor. Eyvah mı? Arkadaşlar bugün arkadaşlar yirmi bin kupa yapıyoruz. Yapabilir miyiz? Arkadaşlar kulübümüze gelin. <laughs> on altı serimiz var. Oha arkadaşlar bakın bayağı bizimkiler bayağı yapmış yani. Üstünde de yapmışlar. yedi bizimkiler çok iyi lan. Ben elli iki tane yaptım. Kralım oğlum ben elli iki tane. Bot yirmi iki, bot yirmi bir. Oğlum sizin isminiz niye bot ya? Bot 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 bot. bir milyonda bot var yüzde ya. He benim bot. Neyse arkadaşlar şimdi klasik bir şey yapacağız. Bakın arkadaşlar. Spike. Hepsi doğru, aferin bana. Doğru. Çok karanlık. Eh! yedi bin sekiz yüz bir.
Ooh, you got destroyed.
You got strong. Ne diyorsun? Arkadaşlar ben hiç duymadım, pardon. Hiç duymadığım için pardon da. Neyse arkadaşlar ben P'yi kasıyorum.
Ben şuradan Pearl kasacağım. Hepsi de bot bir ya. Bu nedir ya? Biliyordum böyle olacağını. Arkadaşlar bu oyunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. İsmini hemen size göstereyim arkadaşlar. İsmi Box Simulator arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar e, bu uygulamanın ismi Box Simulator brawl Stars. Arkadaşlar oraya gidip yapabilirsiniz. Gerçekten çok iyi oyun. Yani ücretsiz, internetsiz yani. Güzel bir oyun. Baya güzel yani. Oyunu ben bayağı sevdim. Siz de yükleyin, sevin. Şu hükümler Rico'yu alacağım.
Sağdaki çıkışa girin. Ardından rampaya doğru sağa dönün.
Ama ben su, su, ben su kostümleri çok seviyorum. Snow Snow baby. Baby baby baby. Biraz bu videoyu yirmi dört Ocak'ta çekiyorum yani. Uzun zamandır video çekmediğim için pardon ve çok çok videolar yapamayacağım. Bakın şurada bakın.
Rampaya doğru sağa dönün.
yirmi dört tane var ve bir tanesini açtım. Evde açacağım diğerlerini. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu oyun yüklünce size iki tane bir tavsiye vereceğim. Arkadaşlar arka plan bak. Şuraya şuraya basacaksınız arkadaşlar. Arka plan diye. Burada melekler, şeytanlar, istediğiniz şeyler var arkadaşlar. Hepsi. Ben melekler, şeytanları sevdim yani. Sonra müzik var. Hepsini oynat dedi. Bu Olli'ydi. Ben hepsini oynat dedim.
iki yüz metre sonra çatıda sağdan devam edin.
Buradan da yapabilirsiniz mesela. Godzilla, Siber Savaş, Ragnarok, Cadılar Bayramı, Yeni Ay Yılı, Klasik. Klasik yapacağım ben ya. Oli'den kasacağım. Oğlum ben. Asmal'da oynuyor musunuz siz de arkadaşlar? Bir dakika. Oğlum ya hayır ya. Tamam arkadaşlar şimdi hemen Asmal'da oynuyoruz. Asmal'da ben bayağı kupa kastım. En düşük kupamla oynayacağım ki. En kolayları gelsin. Arkadaşlar o kadar zor ki Asmalı. Ben niye ilkten şarj açtım ya? Ben mal. Vay seni sikeceğim. Vay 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 Fenerbahçe. Onlar çok hızlı lan. Oo. Hey hey. Bunlar çok hızlı lan. Oğlum sakin sakin. Bunun, bunları yenersen benim ismim Prozo. Ama nahin.
Aa, gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim ulan. Beşte beş canım var ya. Tebrik edin beni. Ee, ama bir şey eksik. Ne oluyor oğlum? Neyse abi ben çok kötüyüm. Yani bu kadar kasabildim artık aslında çok oynamayacağım. Artık hep Godzilla ne lan? Mega kumbaramız da arkadaşlar doldu yani. İki günde bayağı dolar. O kadar dolar ki patlar. Şuna bakın. Çok güzel şeyler gelecek kesin ya. Arkadaşlar burası seksen dokuz mu seksen sekiz mi? seksen sekiz yazıyordu. Belki seksen dokuz da olabilir de neyse. Ben şeyime gireyim. Ee, hemen şöyle ya. Ya hayır ya. Bugün bunu iki bin kupa yapacağım. Aslında çok kolay arkadaşlar, şuna bakın. Hiç Brawl Stars gibi oynamıyorsun. Brawl Stars gibi oynasan nanayı yersin, nanayı. Bir de burada dislike yok abi. Kulüpte konuşamıyorsun. Yemin ediyorum abi. Herkes ikisi de işimizde abi. Bu aramızda kalsın. <laughs> Bu ne lan? Sen kız mısın ulan? Tezgah lan bu.
Ozan geldi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bugün bunu yapamıyoruz. Gerçekten yani. üç, üç, üç.